İyi günler. Nedir durumu, yolun durumu nedir?
Vallahi yolun durumu belli, görüyorsun işte.
Biraz hafriyat sahasına dönmüş burası.
Vicdansızlar herkes yol temizliyor. Bu vicdansızlar yol kapatıyor.
Evet.
Devamlı böyle. Her zaman aynı böyle. Biz
Normalde kullanılan bir yol mu burası?
normalde kullanılan yol artık biz tercih ediyoruz.
Evet.
O tarafı Yassıören'i dolanıyoruz.
Uzak oluyor diye buradan mı kızıyor?
Uzak oluyor. Evet, aynen öyle. Ama bir türlü de yakalanmıyorlar.
Ama moloz, hafriyat
Nasıl oluyorsa ben de anlamıyorum.
hep mi böyle? Ne zamandır böyle?
Çok hayırseven insan bu insanlar, görüyor musun?
Evet.
Devamlı böyle, devamlı böyle.
Neler gördünüz yol boyunca?
Efendim?
Yol boyunca neler gördünüz? Bayağı.
Vallahi hafriyat işte böyle. Ne pislik varsa hep yollarda.
Hep buraya atmışlar değil mi?
Aynen öyle. Allah yardımcımız olsun.
Nedir durum? Ben şikayetçi misiniz bu durumda?
Vallahi bu durumdan çok şikayetçiyiz. Gidip gelemiyoruz. Bazen böyle işte görüyorsun, böyle geliyoruz, yolları kapatmışlar. Bir daha tekrar geri dönüp Yassıören'den gidiyoruz. 10 senedir aynı durum.
Normalde burası kullanılan bir yol değil mi ama?
Normalde kullanıyoruz yani.
Normal kapalı bir yol değil burası.
Açık yol yani. Burası normalde kapanan bir yol değil yani ama Hayırsız bir işte yap kapatıyor abi. Tüm sahasını da geçti abi burası. Biz bir sefer burada yakaladık. Burada takip ediyorlar birbirlerini. Biri mesela tepede bekliyor. Biri orada. Buraya geleni mesela muhbirliyorlar. Hemen söylüyorlar ki dökme, gelen var. Biz bir sefer yakaladık burada. Bize silah çekti.
Silah çektiler öyle mi?
Silah çekti.
Bayağı
Öyle.
döküm sahası gibi olmuş da yol boyunca.
Döküm sahası işte kaçak gelip döküp gidiyorlar.
Ne zamanları çok sık kullanır mısınız bu yolu?
Tabii canım, millet kullanır bu yolu.
Yani açık bir yol, kullanılan bir yol ama
Çiftçiler açık yol, tabii tabii trafiğe açık. Ama çöp moloz döküyorlar.
sürekli böyle mi oluyor bu yol?
Kaçak döküyorlar, evet. Buna hiç kimse önlem de almıyor. Gece gelip döküp gidiyorlar.
Ne zamandır böyle peki? Ne zamandır böyle?
Geceleri döküyorlar. Devamlı böyle ya.
Gece. Bildiğiniz bileli böyle mi oluyor bu yol?
Oldu. Evet.
Ha söyle. Dersin mi?